Bugün böyle bir ilginç sorular var böyle. Mesela bir soru daha var yine sosyal medya ile ilgili. Burada benim yanımda birinci soru olarak gelmiş. Sosyal medyada paylaştığımız fotoğraflar ahirete yanmamıza neden olacak mı? Sosyal medya hesabı açmak caiz mi? Şimdi önemli olan bu sosyal medya hesabını niye açıyorsun? Birilerine hakaret etmek, küfür etmek, aciz duruma düşürmek niyetiyle yapıyorsan haramdır yaptığın şey. Baştan sona haram zaten. Dedikodu yapmayın, gıybet etmeyin, suizanda bulunmayın diye emrediyor Kur'an-ı Kerim, Peygamber sözleri. Ama sosyal medya hesabını açarken dostlarınla, arkadaşlarınla selamlaşmak, buluşmak, görüşmek niyetiyle yapıyorsan burada bir problem yok. Bilimsel bazı faaliyetlerde bulunmak istiyorsan problem yok. Hikaye paylaşmak istiyorsan problem yok. Mizahi güzel şeyler, uygun ama mizahi şeyler. Paylaşmak istiyorsan günahı yok, sorumluluk yok bundan dolayı. Ama alay etmek niyetiyle yapıyorsan, insanı tehdit etmek niyetiyle yapıyorsan, açığını aramak niyetiyle yapıyorsan veyahut da kötü fotoğrafları paylaşmak niyetiyle yapıyorsan, bu doğru değildir tabi. Bu haramdır yani. Doğru bile olsa bunları paylaşmak doğru değil. Biri, şimdi diyelim ki birini öldürüyor ama çok feci bir şekilde öldürüyor. Bunu görüyoruz mesela televizyonlarda görüyoruz. Feci bir şekilde hiç hesapta olmayan bir ölüm tekniğiyle diyelim. O ölüme teknik denmez de yani öyle diyelim. Hani öyle bir teknikle adam öldürüyor. Bunu da televizyonda seyrediyorsun yani. Şimdi bu iyi bir şey mi? Veyahut da işte benzeri bir programda bu tür şeyleri görüyorsunuz. Magazin dünyasından bir şey getiriyorsunuz ama çok feci bir şey, bir görüntü, hoş değil. O onun iffetine, namusuna saldırıyor. O onun iffetine, namusuna saldırıyor. O ona küfrediyor, o ona küfrediyor. Her biri ötekine küfrediyor, hakaret ediyor. Siz bunun yaygınlaşmasını sağlamış oluyorsunuz. Yapılabilir. Her şeyin düzgün olanı iyidir, uygun olanı iyidir. Sosyal medyada da sürekli yemek paylaşan, pişiren bir sitesin. Tamam, problem yok. İsteyen senin sitene girer. İlgili olan kişi yemeğini yapmak için senin yemek siteni takip edebilir. Ama sürekli yani takip edilen bir büyük sitedesiniz. Oraya çocuklar giriyor. Gariban olanı var, durumu çok iyi olanı var, orta halli olanı var. İnsanoğlu. Her gruptan insan var. Şimdi o çocuk orayı çekiyor, orayı seyrediyor. İmkanı yok o anda onu alamıyor. Babasının imkanı yok. Bununla günaha girmiş olursunuz.